Merhabalar, ben uzman doktor Mehmet Filiz, ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı. Bugün sizlerle çocuklarda bilgisayar kullanımı konusunu paylaşacağım. Artık zamanımızda bilgisayar günlük yaşantımızda her yerde kullanılan bir cihaz konumuna gelmiş bulunmakta. Dolayısıyla bizler biraz daha eski nesil ebeveynler olarak çocukların bilgisayar kullanımını çok kontrol edemiyoruz. Bu noktada çocukların çeşitli teknolojik kullanımlarını artık bizlerin de ebeveyn olarak kullanımını destekleyip onların bu konuda bilgili bir şekilde bunları kullanarak efektif biçimde kullanıp istedikleri şekilde kendilerine gereken bilgileri kazanabilecekleri ve gereken faydaları görebilecekleri bir cihaz olarak düşünmemiz lazım ve bunun için de çocuklarımıza yol gösterici ebeveynler konumuna gelebilmeliyiz. Bunun için de mutlak suretle bu kullanımla ilgili olarak çocuklarımızı yönlendirmeliyiz. Tabii ki çocukluk döneminde çocuklara yemek yerken telefonda çeşitli çizgi filmler izlettirmek veyahut da bilgisayarı veya televizyonu açarak çeşitli filmler izlettirmek anneler açısından çocuğun beslenmesini kolaylaştırıcı bir faktör olsa da çocuğu bir şekilde bu tür teknolojik cihazların kullanımına daha bağımlı hale getiren yaklaşımlar olmaktadır. Onun için bu noktada biraz daha bizim ebeveyn olarak dikkatli olmamız gereklidir. Ve çocuğumuzun ilkokul döneminde bilgisayar kullanımı için çocuğumuzla belli bir anlaşma imzalayıp belli zaman dilimlerinde kendi isteği dahilinde çeşitli alanlarda eğlence amaçlı veyahut da çeşitli istediği yarışmaları veya programları uygulayabilmesi için müsaade edip bunun dışında geri kalan zaman diliminde de bilgisayarı gerek okulu açısından gerekse sosyal hayat açısından kullanmasını çocuğumuza öğretmeli, göstermeli ve buna müsaade etmeliyiz. Hatta çocuğumuzu bu noktada biraz da bizlerin birlikte kullanımıyla çocuğa bu konuda Xbox'ı veya bilgisayarı veya telefonu, televizyonu yönlendirerek birlikte belli zaman dilimlerinde gün içerisinde yarım saat, bir saat gibi beraber kullanarak çocuğumuza bu noktada örnek olabiliriz. Ama bunun yanı sıra çocuklarımızı dışarıda spor yapmaya, çeşitli sosyal faaliyetlerde bulunmaya, bisiklete binmeye veyahut da arkadaşlarıyla top oynamaya da teşvik etmeliyiz. Bunun için öncelikli olarak bizlerin ebeveyn olarak onlara örnek olmamız gerekli. İlk günler beraber çıkıp dışarıda oyunlar oynayabiliriz. Sonra belli bir arkadaş grubu edindiğinde kendimizi onların oyunlarından çekerek onların yan arkadaşlarıyla beraber olup bu tür sportif faaliyetlerde bulunmasını sağlayabiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.